Merhaba arkadaşlar. Çoktandır kümeslerimize gelememiştik. Memlekete gitmiştik. Memleketten dönüşte ilk yaptığımız işlerden birisi hemen elimize bir çay aldık ve hayvanlarımızı ziyarete geldik. Şu sabırsızlanan kurt tavuğu ve civcivlerini bir çıkaralım bakalım. Bunun dört tane civcivi var arkadaşlar. İki tanesi Türken kökenli. İki tanesi de artık böyle Ligorin'i de andırıyor. Aa, biri de Sultan. Biri Sultanmış. Ben giderken sadece böyle daha yeni çıkmıştı. Biri Sultan, biri Ligorin gibi. İki tane de Türken var. Bunlar ilk defa dışarıya çıkıyorlar. İlk defa güneşi görüyorlar. Bu arada hemen kameramızı çevirelim. Burada da <laughs> bir kedi var. Kedi de tabi eğitimli bir kedi, uslu bir kedi ama kedi kedidir. Yani genetiği değişmemişse ki değişmemiştir, her an civcivlere saldırabilir. Onun için bunu elimle tutuyorum kediyi. Civcivleri şöyle bir teneffüse çıkardık. Bu ne acaba ya? Ona odaklandılar. Bir şey oraya erimiş. Bir meyve sebze falan artığı mı acaba? Hadi çocuğum. Hadi şöyle biraz ilerlet bakayım. Çocuklar. Geçin ya. Geç şöyle ileri. Kedi, kedi. Kedi bak. Vallahi tıkkayı yersin kedi. Gel bakalım. Gel sen şuraya çıkarttım, tamam. Onlar yiyecek bir şey değil, tamam mı? Onlar senin arkadaşlar. Şöyle uzaktan bakacağım. Arkadaşlar. Hatta başka kedi falan saldıracak olursa onları koruyacaksın sen başka kedilere karşı, tamam mı çocuğum? Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım in aşağıya. Evet arkadaşlar, biraz düzenleme yaptık. Yem ve su takviyesi yaptık. Kediyi de gönderdik yukarıya. Bakın o orada. Dedim sen aşağıya gelme. Civcivler ürküyorlar senden. Ha, ilk defa toprak banyosunu yapsın şöyle annesi. Uzun zamandan beri toprak banyosu yapamıyor. O civcivlere gurk yatarken yumurtaların üzerine sık sık çıkartıyorduk. Ama ben yaklaşık bir haftadan beri memlekete gitmiştim. Ve civcivler çıktıktan sonra da hiç toprak banyosu yapmadı. Heh, şimdi ilk defa toprak banyosu yapıyor. Çocuklarına da nasıl toprak banyosu yapılacağını gösteriyor.
Civcivleriyle beraber şimdi oh keyif yapıyorlar. Yapsınlar çünkü bayağıdır sıkılmış hayvan belli. Üstüme attırma bak ha. Gurruk. Ne yapıyorsun sen? Nereye? Ne yaptın öyle? Korktun mu? Gel. Gel bu tarafa. Arkadaşlar bu civcivler şu anda en tehlikeli dönemdeler. İşte bir haftalık falan civcivler. E, kedilere karşı mukavemet edemezler, kaçamazlar. Böyle saldırgan kediler ya da başka işte hayvanlara karşı korumak lazım. Bunları dışarıya çıkartınca başlarını beklesek iyi olur. Ama şöyle iki haftayı falan geçtikten sonra artık böyle kendi kendilerine yetecek, kaçabilecek bir pozisyona gelirler. Öyle kolay kolay da hele ki anneleri başındayken e, kimseye yem olmazlar. Yani bir yere e, uçup kaçıp düşmedikleri müddetçe. Şöyle bir de farklı açıdan gösterelim size. Bunlar şöyle biraz teneffüs yapacaklar. Ben de bir taraftan çayımı içeyim. Bunların başını bekleyeceğiz. Hemen şu diğer kümeslerimize de bir bakalım. Burada bizim müsevvetler var. Müsevvet güvercinlerimiz. Birazdan onları çıkartacağız. Burada farklı güvercinlerimiz var. Bakın. Üç tane güvercinimiz var burada da. Tamam çocuklar, siz de çıkartacağım. Merak etmeyin. Biraz sıkıldınız biliyorum. Ben yokken eşim bunları hiç dışarıya çıkartmamış arkadaşlar. Hani uçarsa kaçarsa falan yakalayamam falan diye. Tabi civcivler anneleri de çıkmadılar. Herkes bir teneffüs sırasında. Şimdi buradaki hayvanlarımız da bakın. Burada bizim ligorin yarkalarımız var. Ondan sonra şurada da yine sultan ve ligorin yarkaları karışık. Onların hep işlerine bakacağız şimdi. Öncelik minik civcivlerde. Bakın arkadaşlar, güvercinlerimizi de çıkardık. Onlar da şöyle bir hava alsınlar, teneffüse çıksınlar diye. Onları da çıkardık. Civcivlerimiz de buralarda geziyorlar. Annesi başlarında.
Arkadaşlar bakın, hayvanımız yeterince orada toprak banyosu yaptı, gezdi, tozdu. Hatta buradaki güvercin kümesine girdi. Hatta güvercin kümesinde şurada bir tane yumurta vardı. Yumurtayı civcivleriyle beraber kırmış. Yerken ben yakaladım. Artık giden gitti. Yumurtayı hiç etmişler, içini <laughs> içmişler. Ondan sonra kümeslerine koydum. Bakın hayvan rahatlamış. Çok şükür böyle bir sakinlemiş. İlk geldiğimde o kadar bunalmış, o kadar sıkılmış ki böyle düz duvara tırmanıyordu neredeyse. Civcivler de rahatlamış, anne de rahatladı. İçeride yemi suyu var. Şimdi kapısını açarsam hemen dışarıya çıkmaya çalışacak. Onun için kapıyı açmıyorum. Evet, bu civcivlerin ilk teneffüsünü sizler için görüntülemiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın civcivler sizde. Görüşmek üzere. Annesi kendine iyi bak.